Madalyanın adı Yahudi Üstün Ceza, Cesaret Madalyası. Bu madalyayı şimdiye kadar on bir kişiye vermişler. on birinci Tayyip Erdoğan. İlk alan Müslüman. Daha önce kimlere vermişler? Genellikle Amerikan başkanlarına vermişler. İsrail devletinin kurulması aşamasında. Minnettarlıklarını belirtmek için vermişler. Peki ben şimdi size soruyorum. Bu madalyayı niye Rus lidere vermemişler? Niye Fransa Cumhurbaşkanı'na vermemişler? Hatta niye Esad'a vermemişler de bizim Recep Tayyip Erdoğan'a vermişler? Neyin karşılığında vermişler? Bunu soruyoruz. Neyin karşılığında? Ne yapmışsa vermişler? Ne yapmışsa vermiş? Nasıl bir hizmet etmiş? Siyonizme nasıl hizmet etmiş? Ne yapmış? Nasıl yardımcı olmuş? Bunların cevabını arıyoruz tabii ki. Bu madalya hala Sayın Cumhurbaşkanı'nda duruyor. Üzüldüğüm ne biliyor musunuz? Üzüldüğüm ne biliyor musunuz? Senin boynunda Yahudi cesaret madalyası olacak. Sabahtan akşama kadar meydan meydan dolaşıp Kudüs bizim kutsalımız, Kudüs bizim ilk kıblemiz manileri atarak dolaşacaksın. Bunun neresi samimi? Neresi?